Merhabalar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar ben bugün size bir sürü menekşemden bahsedeceğim. Ondan sonra tohumdan diktiğim menekşelerimi göstereceğim size. Daha doğrusu bir önceki videomda onları yarım bırakmıştım sizin fazla vaktinizi almamak için. Onları göstereceğim. Şimdi şu tireyin menekşelerimden bir başlamak istiyorum. Bunlar minyatür tireyin menekşelerim. Şöyle bakarsanız burada 10 taneden fazla menekşe var saksısında. Çok güzel gelişim gösterdi. Çok merak ediyorum çiçekleri nasıl açacak diye. Hiç açmadılar. Şunu da yedekleme yapmıştım ben bunlardan birazcık alıp da. Şöyle saksısını da göstereyim. Küçük bir saksı. Ne zaman dikmişim ben bunu? 17.04.2023'te. Yani Nisan ayının 17'sinde zannediyorum. Evet, 17 Nisan'da dikmişim. Güzel gelişim. Bunu da yedeklemiştim ben. Ama çiçek açmasını bekliyorum arkadaşlar. Hiç çiçek açmadı. Ben bunu Halil İbrahim Bey'den almıştım. Güzel gelişim gösterdi. Şimdi tohumdan menekşelerimi göstermek istiyorum size. Şunlara bir bakar mısın? Birkaç günde hemen gelişmeye de başladılar. Bunlar benim tohumdan yetiştirdiğim. Yazın bir de yurt dışında olduğum için yazın kızım bakamamış. Çoğu da öldü. Aslında böyle böyle ikili üçlü menekşem olması lazımdı. Bunlar kurtarabildiklerim. Bunların içinde klasik menekşeler de var. Özel menekşeler de var. Çünkü tohumunu onlardan diktim. Bakalım yetiştiği zaman göreceğiz. O gün dikmiştim biliyorsunuz. Fazla vaktinizi almamak için bunu göstermek için daha sonraki videoya bırakmıştım. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar, şu menekşelerime? O kadar güzel geliştiler ki vaktim yok. Bunları güzel güzel saksılarına alacağım. Biraz daha büyümelerini istedim. Aslında bunlar kaç santimdir bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
11-12 santimlik menekşe olmuşlar. En büyüğünü gösterdim size. Küçüğü de 5-6 santimlik olmuş olabilir. Bunlar fitili sulamada. Şöyle bir de kabım var. Bunun içine böyle oturtuyorum. Burada 20'den fazla menekşe var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada bir menekşelerim var. Bunlar da fitili sulamada. Bunlar aynı cins menekşeler. Güzel gelişim gösterdiler. Buna koydum. Fitili sulamada. Buna sadece taşa diktiğim menekşe. Şöyle göstereyim. Böyle benim o kadar çoklu menekşem var ki arkadaşlar, onları nasıl dikeceğim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar güzel açan bir menekşelerim var. İki tane. Bir de kök çürüğü yaşıyorum. Onu göstereceğim. Şu renge bir bakar mısınız? Ne kadar güzel açtı. Ebruli gibi sanki. Bu benim ilaçlamış olduğum bir menekşem. Şöyle göstereyim, ilaçlamadan etkilenen bir menekşem. Şunları alsam çok iyi olacak aslında. Dediğim gibi pek de vaktim olmuyor benim. Kış hazırlığı var bir taraftan. İstanbul'a gidip geliyorum torunumun yanına. Daha burada bir sürü tomurcuğu da var. Onlar da açacak inşallah. Şurada minyatür menekşem var. Bu da açmaya başladı. Ne kadar güzel rengi değil mi? Bak buradan da bir sürü tomurcuk veriyor. Şöyle göstereyim tomurcuklarını. Güzel gelişim gösterdi. Bunlar dediğim gibi yaz sıcağından kurtarabildiğim menekşelerim benim. Şimdi arkadaşlar burada var iki tane menekşem. Çok özür dilerim. Apartmanımızda da bir inşaat var. Bir gürültü geliyorsa bilemeyeceğim. Umarım gelmiyordur size. Şimdi arkadaşlar şurada sfagnuma diktiğim menekşelerim var. Şunlara bir bakar mısınız? Ne güzel tuttular. Şurada zannediyorum bir tane ölen var.
Güzel gelişim gösterdi bunlar da. Şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim. Videomu bitireyim. Çok gürültü var çünkü dediğim gibi. Bunlar yetişecek. İnşallah ben de saksılarını alacağım. Kontrol edemiyorum gibi böyle ilgim o gürültüye takılıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.